Ben Buse, on sekiz yaşındayım. Burnumun iki tarafında da et ve şu ortada kırık var. Bu yüzden Servet Hoca'yı buldum tanıdığım sayesinde. Çok fazla doktor gezdim. Ondan sonra aralarında en güvenli olanı Servet Hoca olduğuna karar verdim. Bu şekilde bir ameliyat planını gerçekleştirdik.
Heyecanlı mısın?
Evet. <laughs> Bayağı.
Ne zamandır ameliyat olmayı düşünüyordun? Uzun zamandır var mıydı kafanda?
Bir senedir vardı. Bir senedir kesin vardı o.
Bir sene önce ikna mı oldun?
Yok, gezdiğim doktorlar falan. Güven vermediler. <laughs> Güven vermeyince de ben de olmak istemedim halince. Öyle.
Şimdi alkollü bir gazlı bezle sileceğim. Mikrofonunu kırdım. Şimdi alkollü bir gazlı bezle sileceğim. Gözlerini kapat lütfen, olur mu? Ve ben bastırırken biraz canın tabii ki acıyabilir. Korkma lütfen. Şimdi hem hasta hem arkadaşı burnunun e, önden bakışta ciddi eğri olduğunun farkında değillermiş. Ameliyattan öncesinde bahsediyorum. Hayır, hafif de değil yani, ciddi eğri idi. Biz burun orta kıkırdağını tamamen e, çıkartıp baştan aşağı burnunu düzeltmeye çalıştık. Bayram tatilinde biz görememiştik ama hem eğriliği gitti hem o kocaman kemer görüntüsü gitti, değil mi? Beğenmiş miydin? Alçı çıkınca.
O zaman çok bakamadım.
Bakamadın. Şimdi ben birazcık içinde kontrol edeyim, olur mu? Şimdi bu kadar eğri burunlarda bu burun delikleri bizim işimizi zorluyor. Senin de zaten şuradan biraz dikişin atmış. Farkında mısın bunun? Hiçbir şeyin farkında değilsin kız. Kasma kendini. Şimdi içeride hala çok fazla kabuklarımız var. Bak ben bir kısmını aldım ki daha fazla var. Fazla alırsam kanatırım. Bak şimdi. Görüyor musun? Bunu, bunları sen yıkayıp sümkürdükçe atacaksın.
Evet, işte bunlardan bahsediyorum.
Kasma kendini hiç. Burada sana şimdi masajı gösteriyorum.
Kaslarım yeter.
Morluk kremin vardı ya. Morluk kreminin, morluk kreminle aynanın karşısına geçeceksin. Melek sen de beni izle ki gösterirsin. Burnunun ucuna bastırmadan şu aşağıdan yukarı bunu yapacaksın. Tamam. İki dakika boyunca. Sonra şu iki parmağını birleştireceksin. Birleşik bir şekilde burnunun üstüne koyacaksın. Bu sefer de böyle yapacaksın.
Ama bu zaten bant varken de yapıyordum biraz ama.
Tamam. Tamam, yine yapacaksın. Bant yokken de yapacaksın. Bir ay boyunca bir de böyle. Tamam mı?
Tamam.
Bütün eğriliğimiz falan hepsi gitti. Dediğim gibi bu dikişin açılmış. Onu da bekleyelim. Sonra gerekirse oraya bir dikiş atarız. Şimdi atmıyoruz çünkü. Atarsak kötü iyileşir. Güneşten koruyacaksın. Günde üç dört kez tazelemek kaydıyla en az elli faktörlük güneş koruyucu krem süreceksin. Tamam. Şimdi iki hafta oldu ameliyatından olalı.
Evet.
iki üç hafta sonra seni tekrar görmek istiyorum.
Tamam.
Şimdi Kadir sana bir randevu versin. Görmek istiyor musun?
Evet, aynen arıyorum şu an. Bu benim mi? <laughs> Bu bende mi?
Evet, evet. Her şey gayet güzel oldu.
Ay şu an çok tuhaf hissettim. Çok güzel olmuş.
Eskisinin artık çok fazla eğri olduğunu fark ediyor musun? Şu an bu kadar düz halinden sonra. Şunu diyorum delikle alakalı. Bak şuran biraz şişkin. Bir de şuradaki dikişini atmış.
Evet, şurası daha şöyle yukarıya doğru çıkmış.
Evet evet o eğri, eğrilikten kaynaklanıyor biraz da.
Şurası daha geniş duruyor.
Onda dikişini de atmış. Biraz bekleyeceğiz onun için.
Ama şey olur değil mi? Hani yine düzeltebiliriz.
Lokal anesteziyle düzeltilecek bir şey.
E, onun için de çok güzel olmuş.
Zor oldu bizim için. Burnun zaten küçücüktü. Büyük değildi senin. Kemerli olunca hep hastalar büyük zanneder ama bizdeki, bizdeki en büyük problem burada kırıklığı düzeltmek.
Bana öyle geliyordu.
Neyse ki dümdüz bir hatta getirebildik.
Ve benim burnum gerçekten kırıkmış. Ben şu an onu fark ettim.
Hayır, bu az da eğri değildi. Ciddi eğriydi. Nasıl bunu fark edemiyordum bilmiyorum. Eski fotoğraflarını falan gördün zaten sen.
Evet, hala açıp bakıyorum mesela.
Benim burnum bayağı eğriymiş diyorsundur artık.
Evet evet zaten. O ilk e, tamponları aldırdığım gün bir baktım. Dedim gerçekten bunda bir kırık varmış.
İşte o bayağı kırık. Bu eğriliği oluşturduğu için şimdi biz iskeleti düzeltiyoruz ya, deri eğri bu sefer. Derinin oturması zaman alıyor.
Ve bir de galiba derim de kalınmış.
Sabırlı olacağız. Evet.
Videoda duydum.
Evet, kalın derilisin. Gayet güzel. Çok şişkinsin. İnmesini bekleyeceğiz. Masajlarımızı düzenli yapalım. Gözlük takmıyoruz.
Güneş kremi.
Sigara içmiyoruz. Sigara kesinlikle içmiyoruz. İçiyor musun bilmiyorum. İçiyor olabilirsin.
Haftada.
Biraz Melek içiyor da seni özendiriyor gibi hissediyorum. Tamam.
Ben kötü arkadaşım.
Ee, masajlara dikkat et. üç hafta sonrasında bir Kadir randevu versin, görüşelim.
Tamam, teşekkür ederim.
Burnunun içini güzelce yıka lütfen. O kabuklar çıkacak. Sümküreceksin ama sıkmıyorsun. Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Üçüncü ay kontrolümüzdeyiz.
Evet.
Yine geç geldin.
<laughs> Su böreği sözümüz var artık.
Bunları söyleyeceğim.
<laughs>
Su böyle yaparsan affedeceğim. Bütün kontroller her şeye geç geldin.
Tamam. Evet.
Şimdi üçüncü ayımızda bayağı toparlamışız. İyiyiz, bayağı şişkinliklerimiz azalmış.
Evet.
Oldukça iyi. Burnun zaten senin küçüktü. Ama senin burnundaki en büyük problemimiz ciddi eğrilik olmasıydı.
Evet. Kırık da vardı.
Evet, kırıktı. Bayağı güzel oldu. Burnun düz. Tabii yüz asimetrilerimiz var hepimizde olduğu gibi. Sen de biraz bir tık daha fazla.
Şimdi çok eğri olan burunlarda biz burun e, deliklerinde ne kadar eşit simetrik yaparsak yapalım ufak tefek asimetriler oluyor. Çok minik böyle asimetrin var çünkü o yüzden. O yüz asimetrisinden de kaynaklanıyor. Ama oldukça iyi. Çok da doğal konumda. Gösterişli, şaşalı değil.
Evet.
Memnun musun?
Gayet memnunum bu arada.
Nefesi de iyi alıyorsun artık.
Yani on sekiz senedir gerçekten nefes aldığımı hissettim ben.
Burnumun nefes alma diye bir fonksiyonu varmış dedin mi?
Gerçekten dedim, o tamponlar falan çıktı.
<laughs>
Dedim ben nefes alıyorum. Bu nasıl bir şey?
Evet. Güzel. Güneşten korumaya devam edeceğiz.
Hı hı.
Artık böyle yüz temizleme jelleri, peelingler falan kullanabilirsin. üç aya kadar bunlar yasaktı. Kullanıyor musun rutinde bilmiyorum ama yapıyorsan artık serbestti artık.
Kullanıyordum ben.
Şimdiye kadar da yaptın. Neyse bir şey olmamış en azından.
Çok kuruyor ama.
üç aydan sonra serbestti bu tarz şeyler. Cilt daha çok yağlanır, bazen sivilce falan olur. Neyse yapmışsın, en azından bir şey olmamış.
Çok şükür.
Bundan sonra üç ay sonra göreceğim altıncı ayında seni.
Hı hı.
Hala gözlük takmayacağız. Hala.
Bir seneye kadar yasaktı zaten galiba.
altı aya kadar. Hayır hayır. Hep, hep yanlış hatırlıyorsun bunların hepsini. Neyse ki bir şey olmamış.
Çok şükür.
Hadi bakalım üç ay sonra, üç ay sonra seni güzel bir su böyle bekliyorum.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Anneye yaptırmak yok.
Yok, ben yapacağım söz.